Biz toplumun, gençlerin yeni nesil önüne saygılı, hürmet edilecek bir ihtiyar görüntüsü veremedik. Gelinini bile tokatlayan, sinirlenince bağırıp çağıran hacı dede olursan, torunun da seni merak edip senin sayende namaz kılmayı düşünmeyecektir tabii. Kuru kuruya yok bizim dedelerimizde namazsız, kırarım evden atarım demekle olmuyor bu işler. Kalplerine sızamadığın çocukların kulaklarına bir şey sokamıyorsun bu sefer. Bütün hoca efendiler, bütün dedeler, neneler suçludurlar. Örnek olamadık. Gönüllere din koyamadık. Adı uçurum oldu. Nesiller arasında uçurum varmış. Bizim mantığımızda uçurum var bir defa. Elbette bunun medyası, kötüleri teşhir eden görüntüler, yazılı sözlü medyası, eğitimin berbatlığı, ailelerin içinde henüz ana baba barışık değiller ki çocuklara nasihat etsinler, çocuklara örnek olsunlar. Bir de buna ekonomik sıkıntılar, ebeveynlerin eğitimden uzaktan yakından ilgisi olmayan taktik hataları ki buradaki en büyük hata kardeşlerim, bunu bir kenara not edelim. Gün olur, İsrafil aleyhisselam suru üfürür, hepimiz toz toprak oluruz. Bir daha üfürür, Allah bizi mahşerde toplar, sonra orada sorar, sorar ve sorar. Bu dinlenen sözler orada hatırlanır. Bakın kardeşlerim, gençler dinle mesafe koyuyorlar aralarına. Ahlakla mesafe koyuyorlar. Anneler, babalar, vakıf görevlileri, hoca efendiler, lan ne lanetli zamana rastladık diyorlar. Evet, çocukların refleksi din üzerinden oluyor. Bu doğru. Dine mesafe koyuyorlar, hırçınlaşıyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar, doğru. Ama bu kavga anasının o çocuğu sabah yedirirken ki çocuğa yaptığı zorlama, işte yatağına yatırırken ki kabalıklarıyla başladı. Bunu unutuyor herkes. Çocuklar refleks gösterecekleri zaman bir sabah kalkıp ben peygambere inanmıyorum diyerek başlamıyorlar. Anne ve babanın eğitim taktikleri, sevgi izhar taktikleri ve cimrilikleri, pintilikleri, kendi aralarındaki huzursuzluk tartışmaları çocuklara yansıtmaları kıvılcım oldu. Doğru, orman yanıyor şu anda. Ama bu ormanı senin ağzından çıkan kaba bir söz başlatmıştı. Şimdi dinin arkasına geçip güya dinden dolayı üzülüyor diye kendini avutuyorsun sen. O mahşer günü bu kavganın nasıl başladığını da Allah gösterecek hepimize. Biz aslında gerekli hürmeti göstermedi, ben elimi uzattım hala öpmedi diye başladık bu kavgaya. O dine sataşınca din düşmanı olarak onu kurbanlık seçtik. Kazanan yine şeytan oldu. Yani ben Allah, peygamber, vatan ve millet için büyük fedakarlıklar yapan bir baba olduğum halde bu çocuk bunların kıymetini bilmedi. Öyle değil. Kendi kendini kandırıyorsun sen. Melekler bu işin ilk noktasını biliyorlar. İçerideki hissiyatı da biliyor melekler.
Kaydederken bu raporu, bu işte çocuk sabah yedide sofraya oturmak istemiyor. Biz yedide tarlaya gitmeden önce sofraya bir otururduk. Ne verdiyse annem hık mık edemezdik. Babam dua eder kalkardık. Bu böyle devam edecek diye. İnatlaştığın için sen o çocuk da aç kalayım yeter ki bir saat fazla uyuyayım dediği için sen çocuğun psikolojisine, özel zevklerine sıfır ihtimam gösterdiğin için o çocuk sen ona bal da versen fare zehiri veriyor diye nefret etti senden. Melekler dedin, cin anladı o. Sen cennet dedin, o cehennem anladı. Hiçbir gün o çocuğun zevkine dikkat etmediğin için onu bir kedi kadar bile özen göstermeden takip ettiğin için. Ama aslında ona ayakkabı aldın ha. Bayramlık da aldın sen. Bunlarla avundun. Bunlarla teselli buldun. Bu süreci şeytan çok iyi yönetti. Sonunda şeytan kupayı aldı. Çünkü çocuk peygambere düşman oldu. Dine düşman oldu. İmam-ı Azam deyince karşısında bir ilkokul öğretmeni bile görmüyor. Helal diyorsun anlamıyor. Haram diyorsun hoşuna gidiyor. Bu tuzağa hepimiz dikkat edelim kardeşlerim. Kendi annelik, babalık ya da benzeri hissiyatımızı aslında ayakta tutmak istiyorduk da iş dine doğru kayınca uyandık. Aslı böyle mi? Yoksa biz baştan beri hep Allah düşünüyorduk. Hiç kendimizi hissettirmedik. Yani inatlaşmadık çocukla. Ama sonunda da çocuğun kaderinde Nuh Aleyhisselam'ın çocuğu gibi öbür tarafa kaymak varmış diye. Bu tabi bize göre hep biz iyi yaptık. Hiç asla bizden bir kötülük sudur etmez. Biz her şeyi iyi yaparız. Melekler o dirilme gününde oyunu baştan seyrettirecekler bize. İlk baştan, ilk baştan da hatta ve hatta, hatta ve hatta ben unuttum, üzerinden on bin sene geçti belki mahşere gidene kadar. Bu çocuğun yaratılma zamanı ile ilgili senin itirazın vardı. Henüz baba olmayayım, ana olmayayım gibi bir iddian vardı. Kaza ile oldu hani. Sen diyorsun ya adını kaza ile oldu, yanlışlıkla oldu diyorsun ya. Sonra çocuk doğunca ismini koyarken bile o gizli nefret senin içinde duruyordu hala. Madem Rabbim verdi, Kızılırmak kadar coşkuyla akamadın sen. O çocuğun yaramazlığına aslında sen yapma yavrum diyerek geçiştirecek bir adamdın. Projenin ilk gününde muhalefet şerhin var diye senin. Ondan dolayı olmaz böyle diye bağırdın. Çocuğa tonajı ağır tehdit kullandın. Bunları şeytan biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi çocuğun kafasında. Senin üzerinden Allah'la savaşmaya kalktı çocuk. Kardeşlerim, analık bu kadar kolay olsaydı, babalık bu kadar zor olmasaydı Allah buna cennet verir miydi? Uhud'dakilere de cennet vaat ediyor. İyi çocuk yetiştirene de cennet vaat ediyor Allah. Demek ki Uhud Savaşı kadar zor bir şey bu. Kaçmakla da kaçabileceğin bir şey değil.